bakıyorum Icardi penaltı kaçırıyor. ilk teselli eden Kerem. Kerem bir hata yapıyor. ilk telafiye giden Mertens. Mertens bir gol atıyor. herkesden çok sevinen Sergio. Icardi yerini Gomis'e Mertens Mata'ya Lucas Berkan'a bırakırken birbirlerine sarılarak değişiyorlar. Hocaya en ufacık bir trip belirtisi bile yok. Yunus, Barış ve Kerem pozisyon itibariyle aslında forma savaşı içindeki isimler. Fakat bakıyorsun Yunus gol atıyor. Her şeyi bırakıp kutlamaya Kerem'e gitmiş. Barış Alper maç sonu Yunus'u kucaklayıp sırtını almış. Mertens sanki yeniymiş gibi barış oyunundan çıkar çıkmaz elinde montla bekliyor Gidireyim de üşümesin diye bunlar gerçekten üst düzey takım bağlılığının harika sahneleri ben Galatasaray'a bakarken beraber vakit geçirmekten birlikte savaşıp birlikte kazanmaktan büyük keyif alan insanlar görüyorum